Aslında evet, bizim affiliate'de dediğimiz şey vardır ya, white alan yani beyaz alan, gri alan ve siyah alan.
Aha, evet.
Birçok kişide biz bu sorunu yaşıyoruz. İşte hileli yayıncılık yapıp sonradan gelip biz de bu hileyi yakalıyoruz. Sonra diyorlar ki Admitad benim paramı vermiyor. Halbuki hileni yakaladığımız için <laughs> vermiyor.
Evet.
Şu zamana kadar Admitad'ın gerçekten doğru affiliate yapıp da parasını alamayan hiçbir kimse olmadı.
Kesinlikle.
Çünkü bugün buna benzer bir soru aldım yeni bir yayıncıdan.
Tabii ki.
İşte ben duydum Admitad ödeme yapmıyormuş vesaire. Ben de hep şunu söylüyorum. Admitad ödeme yapmıyor diyen vatandaşa biz şunu sorabilir misiniz? Neden sana ödemedi? Yani sonuç itibariyle Türkiye'de 4000'e yakın yayıncı bizimle çalışıyor. Büyüklü küçüklü fark etmez ama 4000'e yakın bir yayıncımız var. Ve bunların içerisinde 4000 kişiden birçoğu parasını alabiliyorken sen niye alamıyorsun? O yüzden işte senin aslında o black alana, hile alanına bulaşmamanın sebeplerinden bir tanesi.